Şimdi peki bir ineği doğurttuk. Buzağı koyduk. Peki ondan sonra ne oluyor? Hani baştan bahsettim ya, bir ineğin hayatı aslında çember şeklindedir. Bu, bu çember şeklindeki döngü ineğin her hayatının o aşamaları var. Doğum sonrasındaki dönem, süt verdiği dönem, kuruya çıkardığı dönem. Orada hep bu çemberlerden de var. İçinde de küçük küçük çemberler var. İşte biz ineği doğum yaptırdıktan sonra dört tane temel iş aynı anda devam etmeye başlıyor. İnek çıktı, bizim için yarış başladı. Buzağı çıkarttınız ya. İnek doğumdan çıktı. Artık bundan sonra yapacağın yarış başladı. Düdük çalındı. Buzağı yaşatmak ayrı. Ama ineği bir sonraki gebeliğe hazırlamaya başlıyoruz biz. Çünkü doğum yaptı, onu bir belli bir ekonomik sürede gebe bırakmamız lazım. O sırada ne oluyor? O sırada ne oluyor? Rahim küçülmesi gerekiyor. Çünkü düşünün, kırk kiloluk bir yavru çıktı. kırk kiloluk bir yavru çıktıktan sonra rahimin ağırlığı on kilogram. Doğumdan sonra on kilo. Ama biz kırkıncı güne geldiğimizde tohumlayacağımız zaman sekiz yüz grama düşmesi gerekiyor. Bu iş yani on kilogramdan sekiz yüz pardon iki yüz elli grama düşmesi gerekiyor. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz grama düşmesi gerekiyor. Buna düşmesi için gereken süre bizim için kırk gün. Biz bunu kırk günde böyle küçültebilirsek biz müthiş başarılı bir iş yapmış oluyoruz. İşte bunun için ineğin doğum sonrasında yüksek enerjili beslenmesi gerekiyor. Bir. İki, hipokalsemi dedim ya, hani sekiz, dokuzdan sekize düştüğü aralık oluyor bazen. O aralık da tehlikeli. İşte bunların yaşanmaması gerekiyor. Hipokalsemi olmaması gerekiyor. Bu önemli bir süreç. Belirtilerini anlatacağım. İkincisi, rahim iç zarının yenilenmesi gerekiyor. Rahim iç zarı kendini atacak o pis diyelim. Bir önceki gebelikten kalan yabancı cisimlerin hepsini atması lazım. Yavruya ait olan, bir önceki yavruya ait olan her şeyi temizlemesi lazım içinden. Üçüncüsü, mikroplardan arınması gerekiyor. Doğum yaptırdığınızda tertemiz bir ortam var. Ama doğum rahim ağzı açıldı mı havadaki bütün mikroplar içeriye giriyor. Ama hastalık yapmaz, yani içeriye girer girmez hastalık yapmaz. Siz içeriye zarar vermişseniz veya annenin bağışıklık sistemi zayıfsa o zaman hastalık yapmaya başlıyor. Bunu da unutmuyoruz. Kızgınlığın başlaması, ha, bu çok kritik işte. İşte asıl her şeyin yolunda gittiğini gösteren bulgulardan bir tanesi kızgınlığın başlaması. Birazdan bahsedeceğim. Belli noktalar var, belli günler var. Bunlar çok önemli. Bir inek, birazdan bahsedeceğim, otuz gün içinde en az bir tane kızgınlık göstermesi lazım. Doğum sonrasındaki ilk otuz günde bir tane kızgınlık göstermesi lazım. Hiç kızgınlık göstermemişse bu ciddi bir problemdir. Bu hayvandan gebelik alabilmeniz için bunu kız... Ha, kızgınlık göstermiştir, siz görememişsinizdir. O ayrı bir şey. Ama gerçekten bütün gözlem yapmanıza rağmen göremiyorsanız kızgınlığı, bu da problemdir. Bu çok önemlidir. Çok önemli bir kriterdir. Bir inek ilk otuz günde kızgınlık göstermişse gidişat iyidir. Akıbeti iyidir. Ama göstermemişse akıbeti kötüleşebilir. Sebeplerine bakmak gerekir.
Burayı geçelim. Doğumdan sonra rahim kasılmaya başlar. kırk beş ellinci günlerde bu kasılmayla birlikte küçülme tamamlanır. Güç doğum, eş atılmaması, ayak hastalıkları, süt humması rahimin küçülmesini geciktirir. Yani siz güç doğum yaptırdınız, dönüp arkanızı gidemezsiniz. Veya eşini atamadı, eşini aldırdınız, arkanızı dönüp gidemezsiniz. Bunun rahmi küçülmeyecektir. Küçülmezse gebe kalmayacaktır hayvan. Zaten bazı çoğu ineğin gebe kalmama sebebi doğum sonrasındaki rahimin küçülmemesidir. İyi de biz bakınca rahmi nereden anlayacağız küçülmediğini, değil mi? Çok haklı bir soru. Yani sonuçta siz bunun veteriner hekim değilsiniz. Bakacaksınız ve bunun küçülmediğini anlamanız gerekiyor. Bahsedeceğim. Rahim bu. Doğum sonrası on ikinci saatte on kilo civarında bir kese. Bu rahim. Şurada da yumurtalığını görüyorsunuz. Şurası da yumurtalığı. Pardon. Şurası da yumurtalığı. Bakın bu rahmin içi. Rahmin içinde böyle yumrular var. Küçük küçük yumrular var. sekiz santimlik yumrular var. Bunlar yavru inek, daha doğrusu geviş getirenlerin hepsinin rahmi böyledir. Yavru buralarıyla tutunur. O yavru zarları buralara tutunur. Buralardan beslenir. İşte bunların da küçülmesi gerekecek birazdan. Efendim?
Bunlar sezaryenle yavruyu alırken zarar gördüğünde ineğin gebe kalma olasılığı düşüyor değil mi?
Güzel soru. Biz normalde mümkün olduğu kadar bunlara hasar vermeden kesmeye çalışırız rahimi. Ama bazen elde değil zarar veriyoruz. Yani çünkü görmüyoruz içeriği keserken. Hissedemeyebiliriz, denk gelebilir, yırtılabilir biz keserken veya yavruyu çıkartırken. İşte o zaman gebe kalma ihtimali de zayıflar. Ama bu bir tecrübeyle olan bir şey. Yani ilk sezeryanımızda hepimiz hata yapmışızdır ama yaptıkça bunların geçtiği yerleri biliriz ve ona göre kesi yapmaya başlarız. Ama önemlidir. Buraların zarar görme. İşte bunları biz ne kadar sağlıklı küçültürsek o kadar başarılıyız ve o kadar da gebe kalma ihtimalini arttırıyoruz demektir. Bakalım ne oluyor sonra? Bu doğum sonrası altıncı günde biraz daha büyük. Fotoğrafta küçük çıkmış. Bakın bunlar yine burada o yuvarlaklar duruyor. Doğum sonrası on birinci günde bakın içinde sıvı görüyorsunuz. Artık sulanmaya başladı içi. Atmaya başlayacak içini. Doğum sonrası on beşinci günde bakın şu gebeliğin oluştuğu boynuz. Rahmin bir parçasında gebelik oluşur. Diğer tarafına da yavru zarları uzar. Burası gebeliğin oluştuğu taraftır. Bunun da küçülmesi ve ikisinin eşit hale gelmesi lazım. Bakın otuzuncu günde artık neredeyse eşit hale geliyor ikisi. İki tane rahim bölümü eşit hale geliyor. Ve buraya baktığınızda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Küçülmüş halde o yumrular küçülmüş halde görünüyor. Yani bezelye kadar kalacak.
Bir daha gidelim geri. Bezelye kadar kalacak. sekiz santim civarında olan o yumruların bezelye kadar küçülmüş olması gerekiyor. Bu sağlık göstergesidir. İşte bunu küçültemezsek hayvanı gebe bırakamayız. O zaman biz bunu nereden anlayacağız? Küçültemediğimizi. Akıntılardan anlayacağız. Başka anlama şansı, üreticinin başka anlama şansı yoktur. Tek bir anlama şansı vardır, akıntılarına bakacak. Ama bakarken neye baktığımız önemli. Şimdi ilk iki üç gün ve yedi on dördüncü günler arasında kanlıdır. Bir kere şunu unutmayalım. Sağlıklı bir akıntıda, yirmi günlük bir akıntıda, biz buna loşya akıntısı deriz. Bu akıntıda kesinlikle koku yoktur. Sağlıklı bir hayvanda eğer işler yolunda gidiyorsa bir eldiveni elinize giyin, şöyle biraz alın, koklayın, pis kokmaz. Sadece görüntüsü kötü olabilir ama görüntünün önemi yok. İlk yirmi gün için söylüyorum. Aldık, baktık, kokladık, koku yok. Gayet sağlıklıdır. Bir tane de kızgınlık gösterdi mi? Çok daha güzeldir. İşler yolunda gidiyor demektir. Ama siz alıp da kokladığında koku varsa mutlaka ve mutlaka işler yolunda gitmiyordur. Rahim iltihabı var demektir. Ama ne zaman? İlk yirmi gün. İlk yirmi günde, ilk yirmi günde şimdi kırk günlük bir sürecin ilk yirmi gününü alın. İlk yirmi günde kriterimiz, yani iltihap var bunda dememiz için kriterimiz kokudur. Eğer ilk yirmi günde görüntü istediği kadar kötü olsun, koku yoksa hayvan sağlıklıdır. İlk yirmi günde koku varsa, hatta zaten yanından geçerken kokar, yaklaştırmaz hayvanı, sağıma soktuğunda süte geçer kokusu. O derece pis kokar. İşte bunda kesinlikle rahim iltihabı vardır. Gecikmeden veteriner hekimi aramanız gerekir. Ama dediğim gibi yirmi gün bizim için sınır. yirmi günden önce görüntünün hiçbir önemi yok, kokunun var, var olup olmaması. yirmi günden sonra artık çağrı akıntısı başlar. Başlaması gerekir. Sağlıklı, berrak bir çağrı akıntısının olması gerekiyor. Ha, yirminci günden sonra koku olur mu? Çok nadiren olur. Peki yirminci günden sonra çağrı değil de bulanık bir akıntı geliyorsa, isterse yirmi birinci gün olsun, isterse yüz yirmi birinci gün olsun fark etmez. Bundan sonra bizim için kriter koku değildir, görüntüdür. Görüntü çağrı berraklığında değilse, isterse yoğurt gibi dökülsün, isterse böyle buzlu cam manzarasında olsun. Birazdan göstereceğim. Hepsi rahim iltihabıdır. Kokmasına, kokması gerekmez. Yani yirminci günden sonraki akıntıda koku yoksa, görüntü bozuksa rahim iltihabıdır. yirminci günden önceki akıntıda görüntü kötü olabilir ama koku yoksa sağlıklıdır. Koku varsa problemlidir. İşte peki bu niye bu kadar önemli? Şunu unutmayın. Rahim üç katmandan oluşuyor.
Bir iç zarı vardır rahimin. Bir kalın bir kas katmanı vardır. Bir de zar kısmı vardır dışta, en dışta. İlk başta enfeksiyon varken, yani iltihap varken bu iltihap sadece iç zardadır. Sonra bir iltihap derin dokulara yayılmaya başlarsa, siz müdahale etmezseniz, antibiyotik tedavi yapmazsanız, hayvana diğer girişimler yapılmazsa bu derin dokulara yayılmaya başlar. Derin dokulara yayılmaya başladı mı artık gebe kalma şansını çok azaltmış olursunuz. Daha pahalı müdahalelere gider. Bakalım burada, bu benim kendi çektiğim fotoğraflar bunlar. Burada doğumdan sonraki bir akıntı. Mesela yirmi gün bu akıntı on dördüncü günde olsun. Ben bu akıntıyı görüyorum. Eldivenle aldım, kokladım. Kötü koku yoksa biz buna enfeksiyon diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Şu görüntü, pembemsi bir akıntı var böyle, içi boşalıyor. Bu genellikle sekizinci dokuzuncu günlerde gördüğünüz akıntı tipidir. Bunu aldık veya dördüncü günde de görülür. Aldık, koku yok. Diyelim ki sekizinci günde. Aldık, koku yok. Enfeksiyon diyebilir miyiz? Efendim? Diyemeyiz. yirmi gün. yirmi gün süresi var. yirmi gün boyunca kokmadıktan sonra sorun bu akıntının görüntüsünün hiçbir anlamı yok. Ama bunun üzerinde koku varsa mesela şunda kötü koku vardı. Açılacak mı? Bilmiyorum da. Heh. Mesela böyle bir akıntı var. Diyelim ki bu akıntı dördüncü günün akıntısı, beşinci günün akıntısı. Pis kokuyorsa enfeksiyon var diyor muyuz? Ha. Burada diyelim ki bu da on yedi on sekizinci günün akıntısı. Alıyoruz, kötü koku varsa enfeksiyon diyor muyuz? Ha. İşte bu enfeksiyon, bu kötü koku gördüğünüz şeyi, siz kötü koku görüyorsunuz ya, bunun içerideki karşılığı, annenin rahmindeki karşılığı rahim küçülmedi demektir. Niye küçülmedi? Anlatayım. Ben öğrenci evindeyken iki arkadaş kalıyoruz. Öğrenciyim o zaman üniversitede. Bulaşıklar bende, çöpler arkadaşımda. Şimdi ben bulaşıkları yıkıyorum ama çöp atılmıyor. Eve geliyorum, dördüncü gün kokmaya başlıyor. Beşinci gün kokmaya, daha çok kokmaya başlıyor çöp. İlk günler kokmuyor. Ama sonra kokuyor. Ne demek? Çünkü benim ev arkadaşım alıp çöpü atmamış. İşte niye atmamış? Çünkü biri onu zorlamamış bunu götür at diye söylememiş. Burada da aynı durum. Çöp atılmamış. Atılmamasının sebebi ne? İçeride rahim küçülmemiş. Küçülse bunu itecek ve dışarı atacak. Ama atamamış. Ha, siz yetiştirici olarak rahimde küçülme problemini görebileceğiniz en belirgin nokta kokudur. Koku varsa rahim küçülmüyor demektir. Bunu unutmayın. Rahim küçülmüyorsa veteriner hekim hemen arıyorsunuz. Sadece tedaviyi enfeksiyonu gidermek için değil, o rahimin küçülmesini hızlandırması ve takip etmesi gerekiyor. Küçülüp küçülmedi.
Bir daha dedim, kırk günlük bir süremiz var. O sekiz santimlik yumruların mercimek kadar küçülmesi gerekiyor. on kiloluk rahimin iki yüz elli üç yüz grama gerilemesi gerekiyor. Gerilemiyorsa bu içeride kalıyor. Çöp içeride kalıyor. Yatınca dökülüyor ve pis kokuyor. İşte bunun genellikle birkaç sebebi vardır. Yavru zarlarını atamama bunlardan biridir. Güç doğuma müdahale bunlardan biridir ama gizli süt humması da, gizli hipokalsemi de bunun sebeplerinden biridir. Bunu gidermek için yine kuru döneme dönüp oradaki tedaviyi yapacaksınız. Peki. Geldik. Ha, burasına bakalım. Eş atama buna dedik. Oraya geçelim. Şuradan alayım bunu. Şimdi peki başka neydi sağlık göstergesi? Kızgınlık göstermesi lazım. İlk yirmi günde yumurtalık faaliyetleri başlaması lazım. İlk otuz günde bir tane kızgınlık görmemiz lazım. En az bir tane görmüyorsak bir akıntı var, kötü kokulu. İlk otuz günde hayvan kızgınlık göstermedi. Ha bu yani ama yem yiyor, biraz süt veriyor. İşte bunda kesinlikle rahim iltihabı vardır. Rahimde küçülme problemi vardır. Buna müdahale edilmesi gerekir. Doğum sonrası ilk yirmi günden sonra kızgınlıklarda çağrı akıntısına bakacağız. Ha, başladık, şimdi yirmi günden sonraya geldik. Buraya geçmeden önce e, bir şey söyleyeyim. Çağrı akıntısı yirminci günden sonra başlamak zorundadır kızgınlıklarda. Aldık çağrı akıntısını, bak, baktık böyle berrak bir çağrı akıntısı var. Birazdan göstereceğim. Artık yirminci günden sonra hayvanın arkasından gelen sağlıklı akıntı çağradır. Açtınız çağrayı, berrak bir çağrı akıyor yumurta akı kıvamında. Hiçbir leke yok. İşte her şey yolunda demektir. Ama içerisinde böyle nokta nokta beyazlıklar var. O zaman işler iyi gitmiyor demektir. Şimdi